Yozgat'ın Dambasan Köyünde Yaşadığımız Korkunç Olaylar. Benim adım Murat. Size anlatacağım olaylar, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yozgat'ın küçük bir köyü olan Dambasan'da yaşandı. O yıl ailemle birlikte dedemin köyüne taşınmak zorunda kaldık. Babamın işleri kötüye gitmişti. Bu yüzden büyük yerde yaşamak artık mümkün değildi. Köyde huzur bulacağımızı sanıyorduk ama orada yaşadıklarımız hayatımızın en büyük kabusu oldu. Dambasan, dışarıdan bakıldığında sıradan bir köy gibi görünüyordu. Ancak ilk günden itibaren garip şeyler fark etmeye başladım. Akşam saatlerinde köyün sokaklarında dolaşan tuhaf gölgeler, boş arazilerden gelen fısıltılar ve geceleri duyulan tiz çığlıklar. Dedem, köyde eski zamanlardan beri süregelen bazı korkutucu olaylardan bahsetti. Yıllar önce, köyün kenarında terk edilmiş bir evde cinlerin yaşadığına inanılırmış. Oraya giren kimsenin aklı başında çıkmadığı söylenirdi. Kimileri, geceleri o evin etrafında dolaşan garip varlıklar gördüğünü anlatıyordu. Bir gece, amcam Hasan, sarhoş bir halde eve geldi ve o efsaneleri alaya almaya başladı. Bunlar saçma hurafeler. Eğer o evde gerçekten cinler varsa, gidip onlarla konuşacağım, dedi ve eline bir fener alıp dışarı çıktı. Dedem onu durdurmaya çalıştı ama Hasan çoktan köyün karanlık sokaklarına doğru yürümeye başlamıştı. Onu durdurmak için peşinden gitmeye karar verdim. Köyün mezarlığının yanından geçerken kulaklarım uğultularla doldu. Sanki birileri mezar taşlarının arasında fısıldaşıyordu. İçimde kötü bir his vardı ama devam ettim. Hasan amcamın gittiği terk edilmiş eve vardığımda içeri baktım. Gözlerime inanamadım. Hasan, odanın ortasında titreyerek duruyordu. Karşısında, insana benzeyen ama yüzü olmayan bir varlık duruyordu. Siyah bir duman gibi dalgalanıyordu ve odanın içinde yankılanan fısıltılar kulaklarımı sağır ediyordu. Hasan'ın gözleri kocaman açılmıştı. Ne konuşabiliyor ne de hareket edebiliyordu. O anda varlık aniden bana döndü ve içimi delip geçen bir sesle konuştu. Burada olmamalısın. Bağırarak geri kaçtım. Hasan olduğu yerde çökmüş, donup kalmıştı. Onu sürükleyerek dışarı çıkardım ve köye doğru koştum. Dedem ve diğer köylüler bizi görünce hemen yanımıza geldiler. Hasan'ın bilinci yerinde değildi. Gözleri boş boş bakıyordu. Dedem, size o eve gitmeyin demedim mi? Diye bağırdı. Hasan'ın üzerindeki laneti kaldırmak için köyün hocasını çağırdılar. Hoca geldiğinde Hasan'ın yanına oturdu ve dualar okumaya başladı. O anda Hasan çığlık atarak titremeye başladı. İçinden uğursuz bir fısıltı yükseldi. Bizi rahatsız ettiniz. Şimdi sıra sizde.
Hasan'ın gözlerinden siyah bir yaş akıyordu. Gözleri tamamen siyaha dönmüştü. Hoca dualara devam etti ve odanın içine yoğun bir koku yayıldı. Birdenbire Hasan'ın bedeni sarsıldı ve içinden siyah bir duman çıktı. Duman, odanın tavanına yükseldi ve korkunç bir çığlıkla kayboldu. Hasan yere yığıldı ve bayıldı. Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Ancak o günden sonra, o artık eski Hasan değildi. Gözleri hep donuk ve boş bakıyordu. Geceleri uykusunda garip kelimeler fısıldıyordu. Olaydan sonra köylüler, o lanetli evin kapısını mühürleyip kimsenin yaklaşmasına izin vermedi. Dedem, onları rahatsız ettik. Şimdi daha dikkatli olmalıyız, dedi. O gece, köyde bir daha asla huzur içinde uyuyamadık. Evimizin önünde belirip kaybolan gölgeler, duvarlardan gelen tırmalama sesleri ve geceleri çığlık atan kadın sesi. Biz, o yaz sonunda Dambasan'dan taşındık. Ama bazı köylüler hala orada. Dedem vefat ettikten sonra köye geri dönmedim. Ama duyduğuma göre, lanetli evin olduğu yerde hala gece yarıları tuhaf sesler duyuluyormuş. O eve girenler, oradan asla sağ salim çıkamazmış. Eğer bir gün Dambasan köyüne giderseniz, gece vakti dikkatli olun. Çünkü orada hala gölgelerin içinde bekleyen varlıklar var. Ancak hikaye burada bitmedi. Birkaç yıl sonra, Dambasan'dan taşınan eski köylülerden biriyle karşılaştım. Adı Ahmet'ti ve köyde yaşadığı korkunç olayları anlatmak istemediğini söyledi. Fakat ısrar edince gözleri doldu ve fısıldayarak şunları anlattı. Hasan'ın o gece cinlerin lanetine uğradığını düşünüyorduk ama asıl korkunç olan şey, onun sadece bir aracı olduğuydu. O evde cinler yalnız değildi, daha karanlık bir şey vardı. Köyden taşındıktan sonra bile rüyalarımda o varlığı görmeye devam ettim. Geceleri uykumda boğuluyormuş gibi hissediyordum. Birkaç kere odama karanlık gölgeler dolduğunu gördüm. Bir gece, uyandığımda yatağımın ucunda siyah gözleri olan bir figür duruyordu. Bana baktı ve gülümsedi. Ahmet'in sesi titriyordu. O günden sonra aynalara bakamaz oldum. Çünkü her baktığımda arkamda onun gölgesini görüyordum. Ne kadar dua etsem de gitmedi. O şey lanetli evde kalmadı. Peşimize takıldı. O an tüylerim diken diken oldu. Ahmet'ten uzaklaştım ve bir daha onunla konuşmaya cesaret edemedim. Fakat o günden sonra geceleri Dambasan'ı düşündüğümde kulaklarımda hala o fısıltıları duyuyorum. Ve aynaya her baktığımda içimde korkunç bir his beliriyor. Sanki yalnız değilim.